Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, ilkokul 2. sınıf Türkçe ders kitabından son metnimiz. Artık okulları kapatıyoruz. Son metnin serbest okuma metni beraber okuyarak noktayı koyalım. Evet, inşallah derslerinizde iyisinizdir. Gelecek sene yine yeni videolarla beraber olmak dileğiyle. Hemen başlıyorum serbest okuma metnimize. Bölüşmek kolay değildir. Günde kaç kez? Bu haksızlık diyoruz acaba. Haksızlıkları ortadan kaldırmak için bir kural olmalı. Kimseyi kayırmayan bir kural. Kendi doğum günümde pastadan herkes kadar yemem adil mi? Bu benim doğum günüm olduğuna göre belki de başkalarının daha büyük bir parça almam daha adil olur. Ama en iyi arkadaşlarım da daha fazla yemeli. Çünkü onları da çok seviyorum ve küçükler daha az olmalı. Çünkü onların mideleri daha küçük. 3 saattir yemek yemeyenler 1 saat önce yiyenlere göre daha fazla olmalı. Öf, bölüşmek gitgide karmaşıklaşıyor. Sonuç olarak herkesin aynı miktarda almasına karar vermek. Böylesi kolay ve hızlı. Öbür türlü tartışmayı bitiremezdik. Adalet öncelikle bir paylaşım meselesi. Çünkü paylaşım kötü yapılırsa adalet sağlanamıyor. Evet sevgili öğrencilerim, günlük hayatımızda da böyle adaletli, adil olmak her zaman en güzeldir. Kimse kimsenin hakkını almaz ve yemez. İnşallah günlük hayatımızda da bu şekilde devam ediyoruzdur. Evet, metnimizi burada tamamlıyoruz. Yeni metinlerle, yeni çalışmalarla 3. sınıfta görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum. Başarılar sizinle olsun sevgili öğrencilerim.